Güvenilir ve sağlıklı ürünleri şehrimizde yaşayan vatandaşların e, edinmesi ve tüketmesine fayda sağlayacak. Yani ürün gelecek, stoklanacak, belli hijyen kuralları içerisinde depolanmış olacak ve dolayısıyla vatandaşımız da güvenilir ve denetlenebilen gıda ürünlerini bu tesislerden toptancılar vesilesiyle alma şansına sahip olacak. İkinci önemli ayağı da yine ekonomik anlamda. Ürünler hem saklanacak hem de fiyatlarla alakalı denetlenebilir bir mekanizma oluşmuş olacak burada. Dolayısıyla vatandaşımızın daha uygun koşullarda, daha uygun fiyatlarla, fahiş fiyat olmadan ürün ve gıda temin etmelerine de vesile olacak.
Biliyorsunuz yaş sebze meyve hali. Tekirdağ yaklaşık dört milyon dekar tarım arazisine sahip, Süleymanpaşa'da sekiz yüz bin dekara yakın tarım arazisine sahip bir ilçe. Çok daha geniş vizyonlarla, çok daha e, hızlı adımlarla tarım konusunda özellikle bizim küçük işletmelerimizi koruyup kollayabileceğimiz birçok yatırımlar yapılabilir. Bunlardan bir tanesi de haldi. Ben bu konuyla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, bu konu ilk yer tahsisindeyken ben ilçe başkanıydım. Önemli bir konuydu. Hep beraber bu konuda bismillah dedik. O günkü başbakana e, rica etmiştik. Hızlanmıştı. Vekillerimiz sayesinde çok şükür bugün de meyvesini yiyecek halkımız. Burada önemli konu şu, özellikle Tekirdağ için bunu söylemek zorundayım. dört milyon dekar tarım arazisi olan ve etrafında işte İstanbul gibi bir megapol olan, hemen şehrin batısında ve kuzeyinde, ilin batısında ve kuzeyinde Edirne ve Kırklareli gibi Trakya'nın merkezindeki tek büyük şehir olan bu kent çok daha büyük, daha farklı yatırımlara gebe olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani gerek hükümet kanadından, gerek Büyükşehir Belediyesi, gerek ilçe belediyelerin ortak çalışmalarıyla bu şehrin çok daha farklı bir vizyon üstlenebileceğini biliyoruz. İşte biz bu doğrultuda, Sami abi buradaydı biraz önce, göremiyorum şu anda. Sami Başkan'ın da ikili beraber yürüttüğümüzde bir proje var. Süleymanpaşa'da Sayın Valim altmış dekar sera kuruyoruz, bağcılığın olduğu yere. Eğer ki başarılı olabilirsek yüz yirmi dekara kadar daha çalışabileceğimiz, özellikle de kadınlarımızın kendi ürettiklerini alım garantili bir şekilde üreterek satabilecekleri bir planlama. İşte bu ve buna benzer projelerle birlikte Ürettiğiniz ürünün en önemlisi ki başkanım da aynısını söylemiş, Sami Başkanım da, üretilen ürünün pazarlanabilirliği önemli. Yani üretmek kolay, bizim kırsaldaki mahalledeki hemşehrilerimizin en büyük sıkıntısı pazarlama derdiydi. İnşallah bu sayede küçük de olsa bu Süleymanpaşa ölçeğinde bir hal olarak ben görüyorum. Yani hedeflerimiz noktasında ya Edirne, Kırklareli, İstanbul'a hizmet verebilecek, bizim kendi çiftçimizin ürettiklerini bu bahsettiğim ilk önce kendi ili içerisinde daha sonra da bölgeye hakim olacak şekilde pazar ağı kurabilecek yatırımlarda inşallah bundan sonraki süreçte gelir ümidiyle e, dua etmiş olmuş olayım.
Bir pazar, burada kimseyi tenkit etmiyorum. Ama o günden bu yana bir boya dahi boyanmamış o eski paslı e, korkulukların altında naylon, yırtılmış naylonlar arasında pazarlar kuruluyor. O pazarlarda vatandaşlarım alışveriş yapıyor. Ben dedim buranın kaderini değiştireceğim. Bu kararı o gün verdim. Ben buranın kaderini değiştireceğim. Kim ne derse desin. Bir de baktık ki, bir de baktık ki haftanın yedi günü de orada altı yedi bölme halinde beş altı bloklarla toptancılık yapılıyor. Olmaz. Tekirdağ artık büyük şehir. Ondan sonra bu çalışma içerisine girdik. Sağ olsun e, özellikle Sami Başkan'ı bir kere daha teşekkür ediyorum. Bu tabii benim ana paydaşlarımdan bir tanesi o. Ayrıca Pazarcı Odası Başkanı Bekir kardeşimi tebrik ediyorum. Bu yere buraya karar verdiğimiz anda da tabii bazı bürokrasiyi açmak kolay olmuyor değerli arkadaşlarım. Sonuçta demin aynı şeyi ben de söyleyeyim. O zaman sevgili Cüneyt Yüksel ilçe başkanıydı. İşin bürokratik siyasal ayağının Ankara'dan rahat çözülmesi için burasının bize verilmesi gerekiyor. Tabii verildikten sonra da işin esas ana meseleleri başlıyor. Sonuçta öyle veya böyle bugün buraya geldik.
Türkiye'nin değişik yerlerini gezdik. Değişik yerlerinde problemleri yerinde gördük. Ama ne yazıktır ki uzun bir süreden beri, iki bin beşten beri çıkan bir tarımsal sigortadaki bir maddeden dolayı çiftçilerimiz mağduriyet içerisindeler. Ve bunu geçtiğimiz günlerde Genel Başkanımızın talimatlarıyla mecliste gündeme getirdik. Kanun teklifimi verdik. Ve verdiğimiz kanun teklifiyle beraber ülkedeki çiftçilerimizin, üstü açık fabrikadaki üretim yapan çiftçilerimizi tarımsal sigortada önüne engel olarak çıkan çiftçi kayıt sistemini ortadan kaldıracak bir projeye Cumhuriyet Halk Partisi olarak sunduk. Ve bakanlık o kadar bakanlık o kadar ki elinde güzel iki tane iki tane model olmasına rağmen o modelle neden çalıştırmadığını Sayın Bakan'a da sorduk. Sayın Bakan Genel Müdüre sordu.
Cevap alamadık beraber. Ama ve lakin iki hafta önce beni aradı. Dedi ki Sayın Vekilim, kanun tekliflerinizi gördüm ve bizler de o çalışmalara başladık. İnşallah iki bin bir yılı içerisinde tarımsal sigorta önündeki o çiftçi kayıt sistemi ve yine iki bin altıda çıkan tarımsal destekleri de içine alan Tarım Kanunu içerisindeki on dokuzuncu maddede de yine çiftçi kayıt sistemine otomatikman bağladıkları o çiftçimizin belini büken, sıkıntı yaratan iki tane maddenin değişikliğini dile getireceğiz, çözeceğiz. Yine geçtiğimiz günlerde Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla ve Türkiye'nin birçok bölgesinde meydana gelen bu doğal afetlerde beli bükülen çiftçimizin önünü açmak için ve bakınız geriye doğru döndüğümüzde bu ülkede bizlere sövenlerin vergilerini affetmiştik ama alın teriyle, ayağında toprak iziyle gezen çiftçilerimizin de borcunu affetmek bizim borcumuzun, boynumuzun borcu diyerek kanun teklifini iki gün önce verdik. İnşallah iktidarıyla, muhalefetiyle beraber bu ülkenin efendisi olan çiftçilerin önünü açmak ve üretimde kalmalarını sağlamak için gerekli çabayı göstereceğiz. Ama en önemlisi de ki, önemlisi de ki tarımsal desteklerde bir çalışmamız var yine. Tarımsal destek çiftçinin kazancını sağlamak, yürütmek için bakanlığın vermiş olduğu, hükümetin verdiği destek. Ama ve lakin ya bir yerden destek veriyorsun, bir yerden aynı desteğe gelir vergisi alıyorsun. Adalet bu değildir diyoruz. Bu konuda da kanun teklifimizi hazırlıyoruz, meclise göndereceğiz.
Açılışını yapacağımız Süleymanpaşa Sebze ve Meyve Toptancı Hali, Tekirdağ'ın uzun zamandır ihtiyaç duyduğu bir yatırımdı. yirmi dokuz bin yedi yüz elli bir deniliyor ama yaklaşık otuz bin metrekare üzerinde bulunan bir büyük, modern bir tesis, Tekirdağ esnafına kaliteli, sağlıklı, standartlara uygun ve kayıtlı sebze ve meyve temin edecek. Pazarlama kanalının uzunluğu, pazarlama koşullarındaki yetersizlikler ve bazı meyve ve sebzelerin çabuk bozulabilen ürünler olması, yaş sebze ve meyve ticaretinde zayiatın büyük ve masrafların yüksek olmasına sebebiyet veriyor. Bu durumda perakende satışta fiyatların artmasına ve fiyatlarda dalgalanmalar olmasına sebep olmaktadır. İnşallah Süleymanpaşa'da açılacak olan bu hal ile bu sorunlar kökten çözülecek.
Protokol değerli misafirleriniz, alkışlarınızla Süleymanpaşa Sebze ve Meyve Toptancı Halimizin açılışını gerçekleştiriyoruz efendim. Süleymanpaşa'mıza